Anne benim deneme sınavım var, geç kaldım. Benim yerime sen teknik servis uğrayıp laptopumu alsan olur mu?
Olur, alırım.
Fan bitik de yenisini taktık. Bir de mecbur format attık.
Ne kadar borcumuz?
70 lira.
Şu kamera
O mu? Ne zamandır alan çıkmadı. Tamir için bir abla bıraktı. Bir daha da uğramadı.
uğrayamaz ki. Öldü o. Ben onu da ödeyip alabilir miyim? Ailesine veririm. Belki birkaç anı vardır içinde.
Tabii abla.
Derdini kimseye anlatamıyorsan dağa taşa anlat. Ya da kör bir kuyuya anlat derler ya. Evet, her şeyi hatırlıyorum. En çok da korkularımı. Oysa korkuyla yaşamak, yaşamak değilmiş. Keşke bunu geride kalanlara söyleyebilseydim. İnsanın korkularıyla ya yüzleşmesi gerekiyor ya da kaçıp gitmesi. Kocam gibi.